Yavuz Bülent Bakiler Bir şairin engin sevdasını anlatan dizeler Bir dağbaşı yalnızlığı yaşıyorum yeniden Dağbaşı yalnızlığı ölümden beter Hiç kimse aramasa sormasa beni Sen gelsen yeter Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda bir mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime, her akşam sen dolsan yeter. Ben de çaresizlik, sonsuz kördüğüm. Ben de sabır, sen de naz. Gündüzden vazgeçtim, düşümde biraz. Bir yüz görümlüyü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve işimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu, ürkek, bir incecik dal gibi üstüme titreyerek eğilsen yeter.